Canlar selamun aleyküm. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hayırlı sabahlar. İzlerken hayırlı akşamlar. Videolarımı akşamdan izliyorsunuz. Çünkü bugün biz ne yaptık? Çocuklarımızı dikkat edelim. Okula bıraktık. Ondan sonra ben gittim Erdoğan'a sabah işine Penny'e yardım ettim. Şöyle bizim sevdiğimiz mandalinalar gelmiş. Çok güzel ama.
Tatları, kabukları çok yumuşak.
Gerçekten alın. Onlardan aldık. 3-4 tane arkada da var.
Markasını göster.
Şöyle. Markası da Kabuk. Yani Satsumaz. Çok güzel. Kabuğu incecik tatlı. Burada böyle Almanya'da mandalina bulmak gerçekten çok zor. Biz bunun mevsimini bekliyoruz.
Ama hani bunu da söyleyeyim, bu her zaman devamlı yok. Piyasaya mandalinalar çıktığında ilk 3 hafta mı 4 hafta mı ne bu markadan var. Ondan sonra markaları değişiyor. Çünkü nasıl diyeyim, depoda ne kadar varsa o şekilde yani bittiğinde değişik bir ürüne geçiyorlar.
Ama çok güzel gerçekten, tavsiye ederim size. Bir kilo mu bu şey? Bir kilosu 1 euro. Bu ara Angebot'tan. Normalde 1.49 mu 1.50 mi ne fiyatı? 1 euroya düştüler. Almanızı tavsiye ederim. Bakın biz arkada aldık. 4 kilo aldık. Birini Erdoğan'la ikimiz şimdi yiyoruz bahçeye giderken. Bu arada bahçeye gidiyorum. Erdoğan da benden geliyor. Ha yukarıda üzümler vardı Erdoğan. Onlardan alabilirsen alırsın. Birkaç tanecik.
Alabilirsem söz vermiyorum.
Verme, canın sağ olsun. Ben alırım. Çocuklarım için çıkarım alırım.
Ya alabilirsem diyorum çünkü çok yukarıdalar ya.
Ondan sonra patatesimiz vardı kovalarda. Belki onları boşaltırız. Bakalım var mı işlerinde. Köstebekler sanki benden diktiler onlar bu sene. Hep yediler onları. Bir çuval alsam yeter bana. Vallahi ben patates için değil ki dikmek, şey yapmak için hani ben seviyorum diye yaptım. Yesin, onu da yesin. <clears throat> Hava da hiç iyi değil. Böyle sisli bir hava. Hava sisli. Sanki tiselecek. Geceden yağmur yağdı zaten. Böyle bir hava var. Erdoğan da bugün öylece. Tabii ki odanın kağıdını dün çocuklar söktü teyzeleri. Babalarını hiç bırakmadılar. Bir köşecik kaldı değil mi Erdoğan? Böyle ince işleri var yani. Ondan sonra oraya başlayacağız. Bir türlü başlayamadık.
Ne bileyim böyle dolanıyoruz işte. Bir gidelim bahçeye bakalım ne olacak. Bugün Erdoğan Efe'nin şeysi bence olmaması lazım kursu. Geçen hafta pazartesi gittik gelmedi.
Pazartesi ayarladık. Bir de çarşamba günü. Öyle, aha, öyle.
Emin misin? Gene gideyim de dönmeyeyim geri.
Yok yok.
İşte bugün kursa gideceğiz. İşe gideceğim. Çocukları dershaneye bırakacağım. Çocuklar dedim çocuğu Efe'yi bırakacağım. Yemek yok. Ben de bir fasulye yemeği pişiririm. Alayım azıcık da kendime. İki tane de patates koyarım ona. Bileme pilav yaparım ya da makarna haşlarım. Bakalım. Erdoğan yok zaten. O bugün mandalinalarını yesin. Greve sokacağım onu. Değil mi oğlum?
Ya.
<clears throat> Öyle böyle gidiyor. Öyle böyle gidiyoruz. Hayat devam ediyor. Sağlık olsun. Sağlık olsun, iyilik olsun dünyada. Başka hiçbir şey aranmaz. Huzur olsun. Bahçemizi soranlar var. Ne kadar uzak diye Filiz niye oraya yapaysın yazanlar var, görüyorum. Bahçemiz bayağı uzak. Ama bahçe benim kayınvalidemin kaynanasından kalma bahçe. Kiralık. Yani 20-25 dakika yol gidiyoruz görüyorsunuz. Başka da bulamadık. Bulsak da orası eskiden kalma diye oraya alıştık yapıyoruz. Yani bizim için sıkıntı yok. Geze geze gidiyoruz, geze geze geliyoruz. Ama yakın olsa tabii ki daha iyi olur da. Olamadı. Hiç olmayan da var. Buna da şükürler olsun. Bir kafa dağıtıyorum. Değil mi Erdoğan?
Aynen.
Hadi canlar şimdi biz gidelim beraber sizle. Bakalım oradan da bir şeycikle çekeceğim size. Bakalım tarlanın durumu nedir? Orada görüşmek üzere inşallah.
Evet, hanım fasulye topluyor. Ben de kovadaki patatesleri merak ettim. Getirirken şu sarı kovayı kırdım. Koptu. Toprağını şeye dökmek istemedim. Bahçenin dışına. Çok yok. Bu sene havalardandır belki de. Geçen seneki gibi fazla patates çıkmadı. Kısmet. Buna da şükür.
Ama haşlayıp salatayla güzel gider.
Erdoğan abi bostan çivitini abriye niye yazdın?
Attım oraya, patladı. Bostan çıkarsa oradan ben de diktim derim. <laughs>
Var mı? Yedi mi bunları?
Bunlar yemedi.
Ha.
Ama ince.
Ah.
Bu da şükür.
Allah korusun. Canlar merhabalar. <laughs> Merhabalar. Dökeyim mi abi?
Ha, buraya dök de hatun. Şey yapıyor.
Aha
Bunlar gitti. Bunlar artık çöp. Daha olmaz bunlara bir şey.
Ha bundan mübarek.
Ben elledim ya, gördün mü nasıl patates oldu bunda. Gördün de Erdoğan.
Adamsın diyecektim de adam da adam değilsin, bayansın. Bayan.
Efendim. Bak.
Bunlar patates salatası. Haşlamaklık. Güzel. Allah bereket versin.
Amin. Aynen.
Artık kovaya dikelim bir tek. Yerdekilerin hep şey yemeye bak. Ha bunlar da delik açtı yani. Bayan ha buraya, ha buraya.
Hı?
Ha oraya.
İyi oldu da daha ne kadar olacak?
Şükür, ben de şükür diyorum. Demek ki o internette izlediğim videodakiler hormonlu patatesler.
Onlar hep ilaç.
Bir şey yapıyorlar da demiyorlar. Ha, oraya uçtu bir tane.
O yana. Bunları giderken atarız çöp.
Kırık olanları atarız. Sağlamı bırak. Onları ağır bırak, ben alırım.
Oo.
Ha burada da incik mincik var.
Ya o kadar inceleri de kırak Erdoğan. Gel abini alalım oraya.
Alacağım canım. Evet. Asıl merak ettiğim bu kovalar. O bir tane büyük kova vardı. Ha, o öndeydi. Doğru, su koyuyorduk onu. Hatun.
Hı.
İstersen yakından çek.
Niye?
Böyle topraktaki.
Görünmüyor da. Görünmüyor.
Bilmiyorum.
Çekeyim. Erdoğan dedi ki beni yakından çek.
Evet.
Ya kimse bilmesin. Biz aslında bunları Aldi'den aldık. Toprağın içine karıştırdık.
Ha, orada da var. Ha.
Ondan sonra şimdi gene döküyoruz.
<laughs> Tam devirsen onu yere Erdoğan.
Devireceğim de altta kalacaklar diye şöyle.
Ula o inceleri bırak, ne yapacaksın onları?
Onları harcayacağım ince.
Sen.
Aha.
He he, geçenkileri haşladın ya onun için.
Bugün de bayağı sinek var ha. Yediniz bitirdiniz ha.
Ha arkaya da attım bir tane şak.
Nereye?
Ha arka, ha oraya. <laughs> Onlara bak. Gel. İşte yemesi de ya toplaması var ya. Bu iyi bir şey. Ha oralarda da var. 3-4 tane tik. Aa bak ana patates. Ver bakayım Erdoğan. Hani bunun babası. Bak kabını diktik ha.
Öbür diktiklerin kayboldu bile yani.
Ya. 3-4 tane dikiyorsun bir kovaya. Bak ne kadar oluyor. Bak ha buraya. Hı.
Kovaya da gerekmiyor. Evet. Son iki.
Geleyim mi?
Yok yok.
Birkaç takipçimiz de böyle yapmış Erdoğan.
Sonuçlarını bunlar da bir bildirsin.
Aynen, yorumlara yazın canlar.
Veya Instagram'dan sana resimlerini atabilirler.
Onlar şimdi yediler, onlar da gittiler. Bizim gibi geçmedi abi.
Oo.
Oo maşallah, buna baksana. Asıl bunu çekeceğim.
Evet. Böyle bunlar kapat. Bildiğiniz Aldi torbaları. Aldi Lidl torba, alışveriş torbaları. En çok da bundan çıktı ha.
Demek ki ne yapıyoruz Erdoğan? Poşet ettik.
Seneye poşete dikiyoruz. Biraz uzun biraz.
Sinekle bırakın abi kocamı rahat ya. Gidin başka bir şey bulamadınız mı yemeğe? Deva patlatayım bunlara bir tane Erdoğan.
Ya patlat diyen ne bekliyorsun beni?
Bak gücün yok mu abi, ne bıraksana.
Dur. Beşi geliyor yapacağım böyle beşi geliyor.
Oo, bunun dibinden daha çok çıktı ulan. Oy. Çok poşet almaz bunlar değil mi?
Yok yok Kırık.
Ha, buna koyalım. Bunlar doğru kelerim. Zaten bunun incelerini gene yeter koyun. Erdoğan. Değil mi? Ya da kışın turşulansa kavururum.
Çok doğru yapmış.
Değil mi? Ha bu tarafım ağrıyor bugün.
Tamam. Bir bende daha iyi.
Ha orada var ha. Ay ya bu tarafımda acaba ne var? Gece 3'te uyandım, kafam ağrıyordu. Gene kafam ağrıyor bugün. Yeşil aldım. Ha oraya bugün gitmesek olur mu?
Olur arayalım.
Arayalım da diyelim ki gelelim. Çok darlanacağım çünkü.
Sen çok sık.
Koşturacağım o zaman.
Termini devam edelim bugün.
Giderim yarın Allah nasip ederse. Ama onları da dedik o şey için. Çekim için.
Yapım dedi ama biraz
5-6 kilo var burada rahat. Şimdi senden bile videoyu Erdoğan sonlandıralım.
Benden bile.
Çünkü yani sen oraya geç. Çünkü videomuz çok uzun olacak canlar. Benim burada çünkü bayağı daha işim var. Size bir video daha çekebilirim. Videomuzu beğendiyseniz canlar beğenmeyi, beğeni butonuna basmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her zamanki kelimeler diye diye ben de bıktım. Siz de benden bıktınız, ben de demekten bıktım. Ama demek zorundayım. Ne edeyim ben? Böyle. Şimdi biz bir şeyler daha buralarda edeceğiz. Ondan sonra bir yemeklik lahana arayacağım. Aklıma lahana çorbası geldi. Ondan sonra devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Bu videonun devamı yarın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.